Kendimiz olmamız diğer pek çok kişi tarafından dışlanmamıza neden olur. Buna karşılık başkalarının isteklerine boyun eğmemiz de kendi kendimizden sürgün edilmemize yol açar. Bu azap verici bir gerilimdir ve katlanmak gerekir. Ama bizi bekleyen seçim çok açıktır. Böyle der Clarissa Estes, Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabında. Bizi bekleyen seçim çok açıktır. Evet. Ama çoğu zaman bunu kabul etmekte zorlanırız. Çoğu zaman bu azap verici seçim yokmuş gibi davranmayı seçeriz. Arafta kalmakta diretiriz. Seçim yapmak zorunda kalmayacağımızı sanarak. Yaşam ise zorlar ve beden de hayır demeye başlar. Kendin olamadığın yerlerde, kendin olamadığın ilişkilerde kaldığın için daralmaya başlarsın. Omuzların çöker, nefesin kısalır, göğsün sıkışır. Tüm işaretler sana oradan ayrılmanı söyler. Oradan ayrılmazsan seni gerçekten neyin canlı kıldığını bulamayacaksın. Oradan ayrılmazsan yalnız kalma korkusuyla kendini neyin içine hapsettiğini göremeyeceksin. Oradan ayrılmazsan kendine saygı duymayı bırakacaksındır. Her şeyden öte oradan ayrılmazsan kim olduğunu asla keşfedemeyeceksindir. Bu sebeple bırakmayı çekeceği acı pahasına bilmeli insan. Bazen gitmen gerektiğin çok bellidir. Özgürce konuşamazsın. Rahatça bedeninle orada var olamazsın. Onun gibi ya da onlar gibi olmaya çalışırken kendi kendinden sürgün edilirsin. Eylemlerinin ve sözlerinin ardında hep bir uyum sağlama çabası vardır. Varlığın mış gibi yapma üzerine kurgulanır. Kendine yabancılaşma öyle bir seviyeye gelir ki bilirsin başka şansın yoktur. Yaşamak için gitmen gerekir. Seni bekleyen seçim çok açıktır. Bazense her şey yolundadır. En azından öyle görünür. Ortada hissedilebilen bir gerilim yoktur. Dilediğin gibi konuşabilir, dilediğin gibi davranabilirsin. Kendin olduğun için sevildiğini hissedersin. Ta ki kendin olmanın çeperini genişletmek isteyene kadar.
Ta ki var olmanın başka hallerini de keşfetmek isteyene kadar. Bilinen haliyle kendin olmak istemezsen, kısacası değişirsen, kabul görmeyeceğini hissettiğin ilişkilerde vardır. Örtük mesajlar her yerdedir. Hep bildiğimiz kişi ol, hiç değişme. Yeni olana yer yoktur bu ilişkilerde. Sınırlar kaskatıdır. Güvenli bir kozadır bu ilişkiler. Ama bilirsin ki orada kalmaya devam edersen asla kanatların olmayacaktır. Yine seni bekleyen seçim çok açıktır. Bizler güçlü olduğu için hayatta kalanlar değil, sevilip sarmalandığı için hayatta kalanlarız diyor psikolog Louis Cozolino. Gerçek sevgi, her koşulda sevilmeye layık olduğumuzu hissettiğimiz bir ilişkinin içerisinde belirir ve çoğalır. Varoluşun her halini keşfetmeye açık hissederiz. Gerçek aidiyet, mış gibi yapmamızı gerektirmez. Farklılığımızı, renklerimizi örtmemiz gerektiğini hissetmeyiz gerçekten ait olduğumuzda. Daha canlı ve gerçek olabilmek için bazen gitmemiz gerekir. Bırakmamız gerekir. Bazen aşina olan her şeye mesafe almamız gerekir.